Kültür ve sanat çok üst bir şeydir. Doktor olabilirsiniz, avukat olabilirsiniz, her şey olursunuz ama yeteneğiniz yoksa sanatçı olamazsınız. Ama maalesef şunu görüyoruz ki sanatçı olmamış, sanatçı diye yutturulan, siyaseten bir yerlerden adamı olup da kendisini sanatçıymış gibi açığa çıkarmış insanlar karşımızda örneğin T R T'de, örneğin e, Kültür Bakanlığı'nda sanat icra ediyorlar. Arzı endam edip para kazanıyorlar. Yani halkın parasıyla halka sanat yerine iğrenç şeyler gösteriliyor, ortaya konuyor. Ee, spor ve sanat yetenektir. Hatta hatta bırakın sanatı, sporda da e, liyakati aşan şeyler oluyor. Çok iyi oynayan bir futbolcu yerine vasat bir futbolcu adamı var diye getirilip takıma alınıyor. Sporda ve sanatta liyakati bozduğunuz zaman çok iğrenç şeyler ortaya çıkıyor. O yüzden halka rağmen halkın parasıyla sanatçı olmayan insanları sanatçı gibi gösteren insanlara lanet ediyor. Üstüne para versen sesini dinleyemeyeceğin kötü sesleri bize T R T'de dinletenlere lanet ediyor. Bu anlayış güzellik yarışmalarına bile yansıdı. Halka rağmen sanat yapan, halkın parasıyla sanat yapanlara lanet ediyorum. Bunun için siz de lanet yağdırın ve bu hakkımızı arayalım. Sanatsız bir toplum, mutlu bir toplum olamaz. Bizi izlemeye devam edin.